Ne okuyayım diyor. Onun üzerine de Cebrail Aleyhisselam ilk vahiy, Kur'an'ın ilk ayetlerini, Alak suresinin ilk 5 ayetini burada Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme okuyor.
Hira Dağı.
Neydi o? İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak, İkra ve rabbukel ekrem, ellezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem. Bu ilk 5 ayet nerede inzal oluyor? İşte burada. Peygamberlik nerede veriliyor? Burada. Kur'an'ın ilk nazil olan ayetleri burada olduğu için buraya Nur Dağı deniyor. Hira mağarası, Nur Dağı. Kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın buradaki bu ibadetinden sonra Aleyhisselatü Vesselam hemen toparlanıyor.
Sevr mağarası, Hira mağarası.
Bilmediği bir şey, tanımadığı bir şey,
Şimdi
tanımadığı bir kişi, bilmediği bir şahıs, olayın şokunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam kendisinin son peygamber olduğunu, kendisinin Allah'ın elçisi olduğunu, kendisine peygamberlik verdiğini, bundan sonra insanları tevhid dinine, Allahu Teala'ya kulluk etmeyi, putlara tapınmayı bırakmayı, kötülükleri vesaireleri terk etmesi üzere Allah'ın gönderdiği elçisi olduğunu bildiriyor.
Büyüyor. Tut hele şunu. İçine gireceğim, şeye gireceğim.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o korkuyla hemen toparlanıyor ve buradan iniyor. Hatta diyor ki o zaman diyor korkumdan diyor çabuk çabuk inmeye başladım. Böyle diyor kafamı bir kaldırdım. Cebrail meleği diyor gökyüzünde en ihtişamlı haliyle gördüm. Peygamber Aleyhisselam buradan o korkuyla evine gidiyor. Hazreti Hatice annemize beni ört, beni ört, beni ört diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu halini gören Hatice annemiz korkuyor. Neyse o biraz dinlendirdikten sonra uyanıyor Peygamber Aleyhisselam. Ne oldu Muhammed sana diyor. Nedir durum? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da başından geçen bu olayı, kendisine Cebrail'in geldiğini, ilk ayetleri inzal ettiğini, kendinin peygamber olduğunu, kavmini uyarmak üzere, Allah'a kulluğa davet etmek üzere gönderildiğini söyleyince Hazreti Hatice annemiz diyor ki, ey Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem, sen kötü birisi değilsin. Sen insanlara zulmetmezsin. Sen fakiri fukarayı kollayan birisin. Sen putlara tapmayan birisin. Muhakkak ki diyor senin bu başına gelen kötü bir şey değil.
Ve o dönemin alimlerinden olan Varaka bin Nevfel'e götürüyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona da durumunu anlatınca o diyor ki ey yeğenim, Hazreti Hatice annemizin halaoğlusuymuş o. Diyor ki ey yeğenim, sana gelen diyor namusu ekberdir, Cebrail'dir. Musa'ya gelen vahiy meleğidir. Allah senin vahyini, peygamberliğini mübarek eylesin diyerekten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tebrik ediyor. Hatta şöyle diyor. Keşke diyor, keşke kavminin seni Mekke'den çıkaracağı zamana ulaşsam da sana yardım etsem. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, kavmim diyor beni bırakıp kovacak mı, çıkaracak mı? Diyor ki Peygamber Aleyhisselam, evet senin gibi diyor gelen hiçbir peygamber yoktur ki bulunduğu yerde karşı çıkılmasın, inkar edilmesin, kovulmasın. İşte onun üzerine Peygamber Aleyhisselam ne yapmıştı? Hicret yapmıştı değil mi? Peygamber Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicreti yapmıştı. İşte bu ayetler üzerine Peygamber Aleyhisselam eve dönüyor. Hazreti Hatice annemiz de bu konuşmayı yapıyor. Varaka bin Nevfel'le de görüştükten sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam artık peygamber olduğuna kalbi kanaat getiriyor ve Cebrail Aleyhisselam Peygamber Aleyhisselam'a ikinci defa gelip Ya eyyühel müzzemmil kumil leyle illa kalile diyerekten Peygamber Aleyhisselam'a ey örtüsüne bürünen, korkup yatağa giren peygamber kalk ve kavmini uyar diyerek tekrar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberliğini hatırlatıyor.
Çek bakalım, çek. Adamlar temizle çekmiş.
İşte burası vahyin kalbi. Yani ilk Kur'an ayetlerinin indiği yer. Biz de inşallah buradan şu dersi çıkaracağız. Bir, Kur'an'ı kalbimize indireceğiz. Dün Davut Kaya hocamız sohbette söylemişti. Bura vahyin indiği yer. O zaman herkes burada Kur'an'ı okuyacak, Kur'an'ı okumaya niyet edecek, Kur'an'ı öğrenmenin sözünü verecek, Kur'an'ı öğrenecek. Bu bir. İkincisi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a uymayı biz burada öğreneceğiz. Nasıl? Hazreti Hatice annemiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini kabul edip ona uyduysa biz de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a uyacağız ve onun sünneti üzere bir hayatı yaşamayı, doğru, dürüst, günaha girmeden, günah işlemeden ibadetleri Eksiksiz bir şekilde yaparak inşallah kulluğumuzu yapma sözünü vereceğiz. Ve şunu bileceğiz. Eğer biz Allah'a yönelirsek, Allah'a tevekkül edersek, Allah'a kul olursak Allah bizi yalnız bırakmayacak. Allah bizi yardımsız bırakmayacak. Allah bizim önümüzdeki engelleri, sıkıntıları, problemleri en kısa sürede inşallah giderecek. Rabbim hepinizden razı olsun. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, hasreten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu için, sahabe-i kiramın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah kabul eylesin. Kur'an'ın ilk emri olan okuyu unutmayacağız.
İkra bismi.
Yaradan Rabbinin adıyla oku. İnşallah. Otobüslerimize geçebiliriz. Buradan da otelimize geçeceğiz.
Birinci grup 25 numara. 25 numara.
Ne olacak? Resim.